Muğla Büyükşehir Belediyesi, Datça Bademi ve Zeytinciliği Destekleme Projesi'ni hayata geçirerek sınırlı sorumlu Datça Yazıköyü Tarımsal Kalkınma Kooperatifi ile işbirliği başlattı. Bu kapsamda Muğla Büyükşehir Belediyesi tarafından kooperatife kazandırılan badem işleme makinelerinin tanıtımı ve kooperatif satış mağazasının açılış töreni Büyükşehir Belediye Başkanı Osman Gürün'ün katılımıyla yapıldı. Muğla Büyükşehir Belediyesi il genelinde kooperatiflerin ve üreticilerin desteklenmesi, bölge halkının kooperatifleşmesinin sağlanması amacıyla çalışmalarına devam ediyor. Bu kapsamda Muğla Büyükşehir Belediyesi ile sınırlı sorumlu Datça Yazıköyü Tarımsal Kalkınma Kooperatifi ile işbirliği yapıyor. Başkan Gürün şunları ifade etti.
Kadın eğer sahipleniyorsa o iş muhakkak muhakkak sonuçlanır. İyi gider. Onun için kooperatiflerde biz kadın üyelerin fazla olmasını, kadın üye yapılmasını ve ortak olarak yürütülmesini hep önerdik. Kooperatif de birlikteliğin, beraberliğin, birlikte karar almanın, birlikte üretmenin, birlikte paylaşmanın, adil paylaşmanın en önemli örneklerinden birisi. Muğla üç ayak üzerinde gidiyor. Gitmesi lazım. Bunu artık bizim ilke olarak, ideal olarak koymamız lazım. Bir, turizm. Turizmi çeşitlendirerek turizm. İki, tarım ve hayvancılık. Üç, kültür kenti Muğla. Biz bu üç ayak üzerine, üç sütun üzerine Muğla'yı geleceğe taşımamız gerekiyor.